Bittin sen. Bittin.
Ben bitti demeden bitmez. Kızın elimde.
Ramo! Yolla emaneti gelsin.
Ne yapıyorsun sen?
Vuracaksın sandım.
Niye vurayım, ben sana sarılacaktım.
Sibel hadi gel.
Geliyorum aşkım.
Aşkım.
Ramo'nun etrafında dolandığını görürsem seni gebertirim.
Size bir haber getirdim. Ramo ve Cihangir. Yalnız ikisi gelecek. Peşimizden gelen olursa... Ramo! İki kız da ölür.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.